Merhaba. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Critical Ops oynuyoruz. Şöyle bıçağı alayım. Bıçak güzelmiş. Şunu alayım. Lan bunu almak istiyorum ben. Aldım. <laughs> Oh be. Ölüyordum ha. Arkadaşlar abone olmayı, like etmeyi unutmayın. Sizin sayenizde 30 mu 31 bin abone olmuştuk. Arkacı. Arkadan vurdu tabii. Arkadaşlar bu video eğer 20 like gelirse yeni video gelecek. Sadece Critical Ops videosu gelecek. Mi gelmeyecek tabii. Her video gelecek. İstediğiniz bütün kan tümleri falan da gelebilir. Bilmiyorum. Şansıma hangisi gelirse onu atacağım. Burada yok. Burada da yok. Nerede oğlum bu? AFK. Yok. Nerede lan bu? Yok. Ses geliyor, adam yok. Ana. Ha, tamam buldum buldum buldum, gel buraya. Tünel. B. B'de de adam. Öl lan. Ne oldu lan? Hı? Ağlama lan. Hı, hı. Arkadaşlar Roblox gelecek. PUBG belki gelir, bilmiyorum. Bu arkadaşlar yeni telefonum ne oynuyorum bu, yani eski telefon değil. Eski telefonun markası J4. Şimdi Note 12 S'ye geçtik. Bu arada sağ şu caman gösteren, zırhmış gösteren yer var ya. Oradan kaç FPS aldığını gösterebilirsiniz. Telefon gayet güzel. Ben kılıfsız oynamıyorum. Hep kılıflı oynadığım için kılıfa alışmışım. Kılıf çok kirlenmişti. Bu telefon kılıfı. Gittim yıkadım. Biraz ıslak şu anda. Koydum kurumaya. Şimdi kurumuştur zaten de takacak vaktim yok. Kılıf öyle bir şey ki. Arkadaşlar video kısa sürebilir. Bu maçtan sonra çıkacağım zaten. Başka oyun açacağım. Lan Ne oldu lan? Ağlama ağlama. Şimdi çıkalım, girelim. Ben bir tane maç bulup hemen geliyorum. Arkadaşlar, maçımıza başladık şimdi. Az önce müsait değilim. Biri var. Abim odadaydı, o yüzden pek çok şey yapamadım. Lan, hemen şöyle zırh mı alsam? Neyse, ilk baş zırh alacağım oğlum bu oyunu. Evet, para yok. Çok mantıksız bir hareket yaptım. İnşallah bu silahla adam vurabiliriz. Bomba elimde kaldı. Vallahi bu silahla adam vuramasam kafayı yerim ben. Kafayı sıyırırım. Hadi oğlum, tek at. Sen güçlüsün. Sana güveniyorum, hadi. Tek atarsın silah sen. Hadi. Hadi. Hayır. Ha, kaç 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 kaç. Erkek adam kaçmaz. Aa. Aa, bombaya gittim. Lan çok güzel oynuyordum. Hayır. O kadar güzel oynadım ki orada. Sevgi hemen aldım. Arkadaşlar bu arada hesap isteyenler için bir tane hesabım var. Çok bir şey yok. Hesap 10 lira. Şakadan şaka, hesap satmıyorum ben. Şimdi gücü yok, hesap mı satacağım? O öyle sıktı lan öyle. Öyle bir şey de sıktı ki. Oh! Adamlar 100 kişi gelmiş. Geldik arkadaşlar. Hadi bas bas. Bas bas. Hemen bir bomba. Bir tane flash. Eşittir rush. Aa, bağlantı gitti. İnternetim gitti, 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 gitti. Böyle bir şey tuttu. Ay, arkadaşlar bana grip atmışım. Hadi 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 hadi. Bizim takım bot, oynamayı bilmiyor. Şu tiplere bakıyor. Ne yapıyor? Yani bunlar oyun oynamayı biliyor mu? Kendime çok iyi oyuncu da demiyorum abi. Ben de kötü oynuyorum da. Bunlar sanki yeni başlamış oyuna. Oynama tarzları çok değişik. O.
Birazcık sıktım da mermi harcamak istemiyorum. Çıkacağım şu tepeye. Tabi orada vurabilirsem. Aa, çıkmıyor lan. Çık. Ne oluyor lan aşağıda? Arka.
Coalition wins.
Ne diyor? Aa, biri banlandı. Kim banlandı lan? No Redstone. Aa, hile açmış. İyi oldu lan sana. Hileci. Buradan hilecilere çok büyük bir... Neyse boşver. Arkadaşlar bu arada bu video kısa olacak birazcık. Oğlum uzun zamandır video atmıyorum zaten. Bir senedir. Biri oldu da mı? Şuna birazcık sıktım. Hayır ya, hayır ya. Adamın silaha bak ya. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Yarın da video gelecek. Yarın attığım videonun saati belli olmaz. Neyse, abone olmayı, like atmayı unutmayın. 40 aboneye çok az kaldı. Lütfen 40 abone olalım. Videoya 20 like gelirse Roblox videosu gelecek. Roblox'tan sonra belki PUBG gelir, bilmiyorum. Görüşürüz.